Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün kendi tarifim olacak. Yani trileçe tarifi yapacağım ama kendi eklediğim şeylerle daha lezzetli bir hale getirdim. Daha önce bu tarifi iki kere yaptım. Şimdi de size tarif olarak vermek istedim. Süt reçelli trileçe tarifi vereceğim. Daha önce süt reçeli tarifini vermiştim. Yukarıda bir yerde şu an etiketi çıkacak. Ona basarak önce süt reçelini yapın, sonra da tatlıya geçin. Bu arada daha önce trileçe tarifi vermiştim. Onu da yukarıda etiket olarak yine verdim. O tarifi de bu tarifi izledikten sonra izleyip onu da yapabilirsiniz. Bana göre bu tarif daha güzel. Kendi kattığım malzemelerle daha lezzetli hale getirdiğimi düşünüyorum. Şimdi tarifimi atmaya geçiyorum. Daha önce trileçe tarifi verdiğimde 5 yumurta kullanmıştım ama bu tarifte 8 yumurta kullanacağım. Neden bu kadar fazla yumurta kullanıyoruz? Çünkü misafir gelecek ve ben kekin, trileçenin daha bol malzemeli, daha yani kalın, doyurucu bir tat olmasını istiyorum. Onun için yumurtayı diğer malzemelere bir tık artırdım. Eğer tarifi yapıyorsanız tamamen bana uyarak yapın. Yani azaltıp çoğaltırsanız biraz malzemeler karışabilir. Şimdi pandispanya kekini yaparak başlıyorum. Geniş bir karıştırma kabına yumurtaları kırıyorum. 8 tane böyle kıracağım. Hepsini göstermeye gerek yok. Birkaç tane göstereyim. Bu arada pandispanya kekinde yumurta oda sıcaklığında olması lazım. Oda sıcaklığında olmazsa kekiniz istediğiniz gibi olmayabilir. Tarife başlamadan bir yarım saat, bir saat önce yumurtaları çıkarın. Kenarda oda sıcaklığına gelsin. 8 tane yumurtayı kırdım. 1,5 su bardağı toz şeker ekliyorum. Bu bir. Bu da 1,5. Çırpıcıyı en kısık ayara alıyorum. Birkaç kez böyle karıştırıyorum. Etrafı sıçramasın diye. Yumurta ve toz şekeri çırpıcıdan geçiriyorum. Gördüğünüz gibi köpük köpük olana kadar çırpıcıdan geçiriyorum. Kekimizin büyük olmasını istediğim için bütün malzemeleri çoğalttım demiştim. 2 su bardağı un ekliyorum eleğin içine. Bu bir, bu iki. 2 paket kabartma tozu ekliyorum. Bu da ikinci paket. Bütün malzemeleri elekten geçirirseniz daha iyi kabarma olur. Onun için ben her şeyi elekten geçiriyorum. Bir paket de vanilya ekliyorum. Bütün toz malzemeleri elekten geçiriyorum. Bütün toz malzemeleri elekten geçirdim. Böyle bir spatula yardımıyla katlama işlemi yapacağım. Normal kekler gibi çırpıcı kullanılmıyor çünkü yumurtanın sönmesini istemiyoruz. Şimdi nasıl katlanıyor onu da göstereyim. Bu şekilde alttan üste yumurta ve toz malzemeleri karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi yumurta hala havalı. Hiç un kalmayana kadar bu şekilde alttan üste karıştırıyoruz.
Hiç un kalmayana kadar karıştırdım. Keki kenara alıyorum. Benim borcam en büyük borcam. Çünkü büyük olmasını istiyorum demiştim. 40'a 26 olması lazım ölçüleri de. Borcama tereyağı süreceğim. Daha önceden çıkardığım oda sıcaklığında tereyağı kullanacağım. Çatalla ya da herhangi bir şeyle, fırçayla sürebilirsiniz ama peçeteyle sürmesi çok kolay olduğu için ben peçeteyle süreceğim. Bir parçayı alıyorum. Şu şekilde gezdiriyorum. Kenarları da sürmeye çalışın. Kekimiz kolayca tepsiden çıkabilsin sunumdayken. Kenarları da sürüyorum. Bu kadar yeterli. Keki tepsiye dökmeden fırınınızı önceden açın. Pandispanya kekini ısınmış fırına vermemiz lazım. Köpek sesi geliyorsa yapacak bir şey yok, kusura bakmayın. Keki borcama aktarıyorum. Karıştırma kabını da iyice sıyırıyorum. Tamamen sıyırdım.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Kek harcının tamamını aktardıktan sonra bu şekilde hava kabarcığı kalmasın diye vuruyorum. Şimdi pandispanya kekini alt üst açık ısınmış fırında yaklaşık 40 dakika boyunca 170 derecede pişiriyoruz. Şimdi fırına yerleştiriyorum. Bu işlemi de hızlı yapın. Çok hava almaması lazım. Hemen kapatıyoruz. Yaklaşık 40 dakika sonra kekimiz hazır. Ben de krem şanti hazırlamaya geçiyorum. Krem şantisi hem katı olsun istiyorum hem de biraz fazla olsun istiyorum. Onun için 1,5 paket krem şanti, 1 su bardağı süt kullanacağım. Ama siz isterseniz 1 paket krem şanti de kullanabilirsiniz. Yani ikinci paketi açmak istemezseniz. Katı olmasını istiyorsanız krem şantinin sütün miktarını azaltırsanız daha katı oluyor. Bunu da söyleyeyim. 1 su bardağından bir parmak eksik sütü içine aktarıyorum. Çırpıcının ayarını en kısık ayara getiriyorum. Tozumasın diye birkaç kez karıştırıyorum önce. Krem şantiyi çırpıcıdan geçiriyorum. Krem şanti gördüğünüz gibi katı kıvama geldi. Oynamıyorsa yerinden, yani bulut haline geldiyse olmuş demektir. Gördüğünüz gibi biraz etrafı sıçrıyor. Eğer etrafı sıçramasını istemiyorsanız üstü kapaklı kaplar oluyor. Öyle bir kap alabilirsiniz. Etrafı o şekilde sıçramaz. Şimdi krem şantiyi buzdolabına yerleştireceğim. Diğer malzemeleri hazırlamaya geçeceğim. Keki fırından çıkardım. Şimdi hamur olup olmadığına bir şiş yardımıyla ya da kürdanla da bakabilirsiniz. Çıkarıyorum. Bakıyorum. Eğer yapışıyorsa hamurdur, pişmemiştir. Fırını hiç açmadığım için çok güzel pişti, çok güzel de kabardı. Şimdi kek kenarda soğuyacak. Ben de içine aktaracağım sütü ayarlayacağım. Trileçeyi hem süt reçeli yapıyorum hem de kendim farklılıklar ekledim demiştim. 7 su bardağı süt ekleyeceğim. Karıştırma kabıma sütü aktarıyorum. Geniş bir kap lazım. Karıştırmak için 200 milim yani bir paket krema ekliyorum. Kremayı da ekledikten sonra buradaki farklılık, içine de süt reçeli koyacağım ben. Normalde toz şeker konuyor. Diğer tariflerde, diğer trileçe tariflerinde yani. Ben şimdi süt reçelini aktarıyorum.
Reçel olarak galiba sadece süt reçelini seviyorum. Denemeyen varsa kesinlikle denesin. Tatlı olarak da denerseniz bence kesinlikle bayılacaksınız. Bu içine eklediğim süt reçeli 5 yemek kaşığı. Tamamen sıyırıyorum. Çok köpük köpük olmasını istemediğim için çırpıcıyla karıştırmayacağım. Ben kaşıkla yavaş yavaş böyle karıştıracağım. Süt reçeli, krema, sütü tamamen homojen haline gelene kadar karıştırıyorum. Sütü, kremayı ve süt reçelini iyice karıştırdım. Aşağıdan göstereyim. Rengi aslında biraz koyulaştı. Süt reçeli koyu olduğu için buradan çok fazla belli olmuyor ama süt reçeli tamamen eriyene kadar karıştırıyoruz. Kek yaklaşık yarım saat dinlendi. Yani sıcak değil. Süt karışımını keke dökeceğim. Keki delebildiğim kadar deldim ama siz de böyle şu an yaptığım gibi tamamen her yerine işlemesi için böyle her yerine delikler açın. Böyle gezdiriyorum. Delik açtığımız için rahatlıkla içine çekecek. Her tarafını yiyene kadar bütün sütü gezdireceğim zaten. Daha önce süt reçelle trileçe yaptığımda 5 su bardağı süt kullanmıştım. Kıvamı yine iyiydi ama sütü biraz daha fazla olsa demiştik. Şimdi de onun için sütü biraz artırdım. Daha sütlü ve daha lezzetli olacağını düşünüyorum. Sütün tamamını gördüğünüz gibi aktardım. Hem yumuşacık hem de bol sütlü bir trileçe olacak. Gördüğünüz gibi üstünde kalan sütü de çeksin tamamen. Sonra krem şantiyi sürmeye geçeceğim. Tamamen sütünü içine çekti. Birkaç kez böyle sallıyorum. Tamamen her tarafına yayılsın diye. Kekimiz, sütümüz tamam. Şimdi krem şanti üstüne sürüyorum. Krem şanti buzdolabında bayağı soğudu. Zaten soğuktu. Yani katı hale iyice geldi. Şimdi tamamını trileçenin üstüne aktarıyorum. Bu kadarını da üstüne süslemeye kullanacağım. Şimdi krem şantiyi yayıyorum. Yavaş yavaş her tarafa gelecek şekilde. Elinde böyle tırtıklı bir aparat var. Şimdi bununla şekil vereceğim. Çok fazla yüzeysel bir şekilde böyle çekiyorum. Bence güzel oldu. Süt reçelini tarife başlamadan zaten önce yapmıştım. Şimdiye kadar soğudu. Yani karamel ekleyeceğimiz zaman, frambuaz ekleyeceğimiz zaman nasıl soğutuyorsak karamel de soğuk olmak zorunda. İçerisine akmaması için karamel demişim, süt reçeli olacak. <laughs> Kafam iyice karıştı. Şimdi süt reçelini üstüne aktarıyorum.
Her tarafına gelsin diye bilerek az az döktüm. Tamamen sıyırdım. Her tarafına yaymam lazım. Akıtmaya çabalıyorum. Biraz sabırlı olup yavaş yavaş her tarafa gelecek böyle. Ama dikkat etmeniz lazım. Süt reçelini tamamen her tarafa düzecek şekilde gördüğünüz gibi yaptım. Biraz krem şanti ayırmıştım. Böyle bir mayonez kabı var. Siz de ince yapabileceğiniz herhangi bir kap varsa onu da yapabilirsiniz. Şimdi şerit şerit böyle çizeceğim. Bu kesilen kısımları da yama yapabilirsiniz. Krem şanti ile gördüğünüz gibi bir sürü şerit oluşturdum. Böyle gördüğünüz küçük boşluklar var ama onların çok önemi yok. Şimdi yapınca anlayacaksınız çok bir önemi olmadığını. Böyle böyle çizeceğim. Bir tane geçtikten sonra peçeteyi siliyorum şişe ya da kürdanla da yapabilirsiniz. Yapıyorum. Peçeteyi siliyorum. Böyle bir tane çizdikten sonra ters çeviriyorum. Bir tane de böyle yine çizeceğim. Böyle daha güzel gözükecek. Şimdi bir daha çizgi çekiyorum. Yine peçeteyi siliyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer şekiller biraz çok fazla sık ve küçük oldu ama bence görüntü olarak güzel bir görüntü oluştu. Şimdi buzdolabında dinlenmeyi bırakacağım. Normalde video çektiğim için hızlı hızlı sunuma geçiyordum ve bazen güzel olmuyordu. Ama trileçeyi bir gün bekletirseniz mükemmel olur. Yarın misafirlerim geleceği için yarın sunumumu çekeceğim. Yaklaşık yani 24 saat buzdolabında bekleyecek. Şimdi buzdolabına yerleştiriyorum. Yarın sunumda görüşürüz. Süt reçelli trileçe tarifimin üstünden, yani hazır olmasının üstünden yaklaşık 24 saat geçti. Şimdi sunumu göstereceğim. Sunumu göstermeden önce şu an çekimi telefonla yapıyorum. Yeni bir telefon aldım ve çekimi size sormak istiyorum. Yorumlarda eğer burası daha iyi derseniz, yani bundan öncesi kameradaydı. Bundan sonrası telefonla çekim. Telefonla çekimi beğenirseniz telefonla da çekimler yapacağım. Aşağı yorumlara belirtin böyle mi öyle mi. Şimdi sunumu göstereceğim. Ben iki tane sunum tabağı ayarladım. Önce onları göstereyim. Yanına da öyle beyaz çikolata, sütlü çikolata ekledim böyle. Bu da trileçenin sunumu. Ben yaklaşık 7 su bardağı süt eklemiştim. Onun için bayağı bol bol sütlüydü. Normal trileçe satanlarda da görürsünüz bunu. Kıvamında yapmışım. Gördüğünüz gibi bayağı büyük dilimler. Tam 15 dilim kestim ben. Siz bir tık daha küçültüp 20 dilim bile yapabilirsiniz. Onu kendiniz ayarlarsınız ama dolu dolu büyük bir 15 porsiyonluk trileçe yaptım. Tadım zamanına geçiyorum. Tadına bakıyorum. Şöyle bir bol sütlü ve bence çok güzel kıvamı olmuş. Bayağı da keki kabarmış yani. Daha önce çok trileçe yaptım ama en güzelinin bu olduğuna inanıyorum. Şimdi tadına bakayım. Tadına da yorum yapayım. Biraz büyük lokma oldu yine.
Ben cidden iddia ediyorum, bugüne kadar yediğim en iyi trileçe olabilir. Kendi yaptığımdan hariç yani dışarıda yediklerime de katıyorum. En lezzetli trileçe bu olmuş. Bence görünümü de yeterince belli ediyor kendini. Ben daha önce karamelli yaptım. Dışarıda yediğim frambuazlı da yedim yani. Onlar biraz daha yoğun bir tat oluyor. Yani fazla yiyince biraz bunaltabiliyor yani tadı. Ama bu çok hafif bir tatlı olmuş. Süt reçeli çok yoğun bir tat olmadığı için ve yumuşak bir dokusu olduğu için daha yumuşak, tatlı bir tatlı olmuş. Ne dedim hocam? Trileçe tarifimin sonuna geldik. Bence kesinlikle bunu deneyin. Bugüne kadar yaptığım ve kesinlikle deneyin dediğim tariflerden biri de bu. Yani deneyip sevmeyecek insan olduğunu düşünmüyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, çan butonuna basmayı unutmayın. Yorumlara herkes bekliyorum. Bol yorum, bol beğenili bir video olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.